Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videolarımla sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öyleyse videoyu geçelim. Sevimli oyuncular Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten aşk dolu fotolarını sizler için bir arada topladım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.